Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım bir izleyicimin tavsiyesi, özellikle bana mail attığı için ve bu açılımı hazırlamamı istediği için bir an önce hazırlamak istedim. Bu arada yorumlarda e, istediğiniz ama benim unuttuğum herhangi bir açılım varsa üzgünüm. Yani bunu bilinçli olarak yapmıyorum. Aklımdan çıkmış olabilir, gözden kaçırmış olabilirim, e, araya başka bir şey girmiş olabilir. O yüzden bilerek es geçtiğim durumlar değil. Benim videomun içeriklerine, yani kanalın içerik, içeriklerine uygun isteklerse kesinlikle hazırlamaya çalışıyorum zaten. O yüzden tekrardan yazarsanız yorumlara bu tarz böyle kaçırdığım bir istek varsa sevinirim. Dediğim gibi bu bir izleyicimin isteği üzerine hazırlandı. Konusu ne? Bizi kim stalkluyor? Bizi kim a, gözlemliyor bizim haberimiz olmadan? Ya da belki haberimiz var, biraz hissediyoruz, bir tık yakaladık. Ama kim bu? Ve bunu neden yapıyor? <laughs> Neden bizi stalkluyor? Bunlara bakacağız. Şimdi üç tane destemi, destemiz var burada. üç desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Şimdi ben size tek tek desteleri de yakından göstereceğim. Enerjileri daha iyi geçsin diye. Ve şunu unutmayın, desteler zamansız bir zaman için hazırlandı. İstediğiniz zaman videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum. Yok, alamadım. Hı, tamam. Ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi önce sizi kim stalkluyor? En önemli kısımla başlayalım. Bu, a, şimdi bu hanelere çok dikkat. Çünkü özellikle tarotu öğrenmeye çalışanlar, yan yana okumaları öğrenmeye çalışanlar için süper bir örnek teşkil edebilir bu. Ee, kupa sekizlisi ve yanında kupa kraliçesiyle birlikte. Şimdi kupa sekizlisinde biz şunu görüyoruz. Bu kişinin hayatında bir eksiklik var. Yani sizi stalklayan kişi hayatında bir eksiklik olan kişi. Ne eksikliği dediğimizde bakın, özellikle kupa sekizlisi gördüğünüzde yanındaki karta çok dikkat edin. Önündeki yanındaki karta çok dikkat edin. Çünkü kupa sekizli bir arayışı temsil ediyor. Bir eksiklik var orada. Her şey yolunda, bir şey eksik. Ne eksik diye baktığımızda yanına düşen karta kupa kraliçesi var burada. Şimdi burada koşulsuz sevgi eksikliği var. Yani hayatında belki her şey yolunda bu kişinin, sizi stalklayan kişinin, ama sanki onu gerçekten seven birisi yok. Ya da o böyle hissediyor.
Bir sevgi eksikliği var. Sevgi gösterilmesi, onu dinleyecek birinin ihtiyacı olabilir. Gerçekten dinleme, anlama, koşulsuz sevgi temaları var burada. Hayatında böyle bir eksikliği olan bir kişiden bahsediyoruz. Bu size kimi hatırlatıyor? Bunu, bu konu üzerine iyi düşünebilirsiniz. Kimi hatırlatıyor size bu? Peki neden sizi gözlemliyor? Neden sizi stalkluyor? Bunun da nedenine baktığımızda gelen kartımız burada kupa altılısı. Çünkü geçmişe bir özlem duyuyor. Geçmişe özlem duyuyorsa burada bu kişi sizi eskiden tanıyor anlamına geliyor. Yani bu yeni çıkmış birisi değil sanki. Eskiden sizi tanıyan, hatta belki bir eski sevgili olma potansiyeli var. Belki eski bir arkadaş da olabilir bu arada. E, ama geçmişe özlem duyduğu, geçmiş günlere özlem duyduğunu görüyoruz burada. Asıl stoklama nedeni şu anda geçmişe özlem aslında. Birazcık hasret çekmesi. Peki e, nereden tanıyorsunuz bu kişiyi? Hani bir ipucu olsun diye ben bu kişiyi nereden tanıyorum dediğimizde gelen kart burada Azize kartı. Şimdi bu kişiyle alakalı sanki bir bağışlama, bir e, bağışlanma durumu var ortada gibi görünüyor. Bu ne demek? Acaba zamanında aranızda seni bağışlayabilirim, seni bağışlayamam teması mı yaşandı? Böyle bir durum mu var? Bu direkt akla soru işareti olarak geliyor. Böyle bir konuyla alakalı tanıyor olabilirsiniz kişiyi. Bunun yanı sıra size zamanında o kişi sensin, the one, sensin o, hayatımda aradığım kişi sensin demiş bir kişi de olabilir bu. Onu da söyleyeyim. Kişiyle ortak bir anne bağlantısı olabilir. Yani kişinin annesini tanıyor olabilirsiniz. O sizin annenizi tanıyor olabilir. Bu da bir bağlantı. Bir kadın figürüyle ortak bir bağlantıyı da gösterebilir bizim için. Ee, bunun yanı sıra bizim için yirmi sekiz günlük bir dönemi de gösterebildiği için Azize kartı e, ve Şubat ayı temsilcisi yine aynı şekilde e, ona belki bir bağlantısı olabilir. Tanıştığınız bir zaman dilimini falan da temsil ediyor olabilir bizim için. Aklınızda olsun. Bir diğer karta geçtiğimizde burada da olası aslında olabilecek sonucu görüyoruz ya da geleceği görüyoruz. Gelen kartımız Tılsım dokuzusu, çok çok pozitif güzel bir kart bu. Özgüvenle arkaya yaslanmayı gösteriyor. Böyle çok özgüvenliyiz, çok iyi hissediyoruz kendimizi, özgür hissediyoruz. Her şey yolunda hayatımızda. Ya Tılsım dokuzusu bizim hayatımızda yolunda giden bir dönemi temsil ediyor açıkçası. Bir de çok özgüvenliyiz burada ama. Özgüvenli olmamız için sebepler var çünkü. Ne bileyim belki paramız var, kariyerimiz iyi, sağlığımız yerinde, dostlarımız var, bizi sevenler var ve oldukça iyiyiz. Olası sonuçta böyle bir e, gelecek yaşamak var. Ancak bunu neden yaşayacağınızı bilmiyorum. Yani iyi ki de bu kişiyle zaten bitmiş ya da atıyorum siz bu durumdan zevk mi alacaksınız bilmiyorum açıkçası ortaya çıkınca.
Bu kişinin sizi stalkladığı veya da size ulaşması. Ee, belki kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Hala sevildiğinizi hissedeceksiniz. Belki bu yüzden kendinizi bu kadar özgüvenli hissediyorsunuz. Ama burada dayandığınız bir şeyler var. Sırtınızı dayadığınız bir gerçek var yani. Ya da olacak, öyle söyleyeyim. Güzel ama sizin açınızdan olumlu görünüyor. Onu söyleyebilirim. Umarım yardımcı olmuştur bu açılım sizler için. İlk defa hazırladık böyle bir açılım bu arada. Ha, istek gelmeseydi benim aklıma gelmezdi açıkçası böyle bir açılımı hazırlamak. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Evet. Şimdi ilk önce asıl konuyla başlayalım. Kim bu beni stalklayan kişi <laughs> dediğimizde, beni takip eden, beni stalklayan gelen kartımız burada Tılsım Kralı ve yanında da Kupa Prensi ile birlikte. Şimdi burada şunu görüyoruz biz. Bu kişi bir, yaşça sizden büyük bir kişi olabilir. Onu söyleyelim. Ee, ikincisi, e, bir şeyleri sanki e, dökmek istediği, eteğinde bir taş var. Yani konuşmak istediği, söylemek istediği bir şeyler var size. Kim olabilir bu? Size bir şey söylemesi gereken e, kim olabilir? Sizden yaşça büyük. Kişi, kişinin esmer olma potansiyeli var Toprak Kralı ile birlikte elbette. E, ama muhtemelen dediğim gibi ya sizden yaşça büyük ya da Boğa, Başak veya Oğlak Burcu bir kişiyi de görüyor olabiliriz. Yanında Kupa Prensi olduğu için Yengeç, Akrep ve Balık burcundan da bahsediyor olabilir miyiz? Evet. Ancak burada daha çok böyle sanki sizden yaşı büyük ve böyle söylemesi gereken bir şeyler olduğunu düşünen, böyle eteğindeki taşları döktü, dök, dökecek, böyle ağzındaki baklayı çık- çıkardı, çıkaracak gibi bir kişi varmış gibi görünüyor. Tılsım Kralı olduğu için iş yerinden bir tanıdığınızı da gösterebilir bu arada. İş yeri bağlantısını da gösterebilir bilginize. Hemen yanındaki kart bize neden? Tamam da beni neden stalklıyor dediğimizde gelen kart. Burada ermiş kartı var. Sizin hakkınızda daha detaylı bilgiye sahip olmak için. Bence sizi yeterince ya tanımıyor ya da kendisi çok şüpheci ve meraklı bir kişi olabilir. Yani bana söylemediği bir şeyler var ya da onu daha iyi nasıl tanıyabilirim veya da ben onu iş yerinden tanıyorum, bu bir örnek. Ama özel hayatında neler yapıyor? Bu kişi nedir? Bu kişi necidir? Özel hayatında nasıl biridir falan gibi. Bunun, bu da olabilir bunun nedeni stoklamasının, ama daha merak unsuru var burada. Yani daha detaylı bilgi alabilme aslında. Çok detaylı düşünüyor olabilir kişi. Ee, bir sonraki kartımıza geçtiğimizde siz onu nereden tanıyorsunuz kısmına bakıyoruz. Şimdi burası ilginç.
Hmm, burası bayağı ilginç bu arada. Burada gelen kart çünkü denge kartı. Denge kartı bizim için eğitimi gösterebilir. Üniversite eğitimini özellikle. Üniversiteden tanıdığımız bir kişi olabilir bu. Ee, bunun yanı sıra başka eğitimler alıyor olabilirsiniz. Bir kursa gidiyor olabilirsiniz. O eğitimden tanıdığınız birisi olabilir. Şimdi bizim için denge kartı akrabaları da gösterebiliyor. İlginç bir şekilde bu sizi stalklayan kişi akrabanız da olabilir. Bu da söylemeden geçemeyeceğim. O yüzden ilginç dedim. Kişi yabancı olabilir. Ha kişiyi pardon bu arada nereden tanıyorsunuz diye konuşuyorduk. Dolayısıyla bir akrabanız aracılığıyla tanışmış olabilirsiniz. Üniversiteden bir eğitimden tanışmış olabilirsiniz kendinizle veya da kişi bir akrabanız olabilir. Ee, yurt dışı, yurt dışı ile ilişkiler bir şekilde bu tanışmanızı artık vesile mi oldu, sizi orada mı gördü bilmiyorum. Belki bir yere başvuru yaptınız, konsolosluk vesaire. Gerçi artık bireysel başvuru kabul etmiyorlar sanıyorum. Ama her neyse, yani havaalanlarını vesaire de gösteriyor oluyor, olabilir bizim için. Ee, uzun yolculukları böyle bir yolculuk esnasında, bir eğitim esnasında, bir üniversite veya da bir akrabanın bir şeyinde, belki bir akrabanın düğünü vardı orada gördü size, her neyse, ya da bir aktivite, bir üniversite belki aktivitesi bir şeyi, eğitimle alakalı bir şeyler ama yani konu bunun üzerine aslında. Nasıl tanıyorum, nereden tanıyorum derseniz konu tema bu. Şimdi bir sonraki karta geçecek olursak burada olası sonucu görüyoruz aslında. Ne olur ne çıkar bundan dediğimizde kupa kraliçesi var burada. Şimdi kupa kraliçesi e, anlama, dinleme temalarını içeriyor bizim için. Bağışlama, koşulsuz sevgi. Azize ile çok benzer özellikle ikisinin de su, su elementi oldukça yüksek kartlardan. Özellikle su özelliğini yansıtan kartlardan diyelim. Burada anlama, anlamayı bilme, dinlemeyi bilmeyi görüyoruz. Ki ben sizin burada olası gelecek olarak da bu kişiyi dinlemek isteyeceğinizi veya da anlamak isteyeceğinizi düşünüyorum. Yani bir noktada belki dinleme fırsatınız olacak. Çünkü o size bir şeyler söylemek istiyor sanki. Hani dökmesi gereken bir şeyler var ve dökecek. Siz de bence dinlemeyi seçeceksiniz. Yani bloklamayacaksınız diye düşünüyorum burada. Ve belki onu daha iyi anlayacaksınız neden bunu yaptığını. Bunu söyleyebilirim. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi en önemli kısımla başlayalım. Sizi kim stalklıyor? Kim bu kişi? Kim takip ediyor? Kim böyle bakıyor size meraklı meraklı? Gelen kartımız değnek sekizlisi ve yanında da kupa beşlisi birlikte uzun zamandır konuşmadığınız birisi diyebiliriz bunun için. Ee, belli ki uzun zamandır konuşmuyorsanız Belli ki zamanında konuştuğunuz birisi, yani aslında sizin tanımadığınız, hiç tanışmadığınız birisi değil anlamı çıkıyor buradan aslında basit bir mantıkla. Ama bir dönemdir konuşmadığınız, hatta belki ayrı olduğunuz, hatta konuşma özlemi duyduğunuz bir kişi olabilir ya da size duyduğu en azından. Çünkü burada bir ayrılık teması, kayıp teması var. Ee, burada iletişimi kesme, iletişimi kaybetmeyi de gösterebilir. Bir şekilde iletişim kopmuştur zamanında, belki telefonu değişti, sizin değişti vesaire, bunu da gösterebilir açıkçası bizler için. Şimdi bir sonraki kart bizim için neden stalklıyor? Peki tamam ama sizi neden stalklıyor dediğimizde gelen kartımız araba kartı. Burada hayatına yön verememe durumu olabilir bu arada kişinin, onu söyleyeyim. Ya da sizin hayatınıza nasıl yön verdiğinizi merak ediyor olabilir. Şimdi burada iki seçenek var. Kişi, kişinin sizi stalklamasının nedeni birincisi ya kendi hayatına yön veremediği için ve şu an bir belirsizliğin içinde olduğu için başkalarının hayatına daha meraklı ve bunların en başında da belki de siz geliyorsunuz. O ne yaptı acaba? O nasıl karar verdi? Şu an hayatında birisi var mı? Gibi gibi. Veya da sizin e, ay ne diyordum? Unut, az önce söylediğimi unuttum bu arada. Ya kendi hayatına yön veremediği için ya da yön vermek istediği için. Hah, aynen. Ya da yön vermek istediği için olabilir. Artık hayatına bir yön vermek istiyor ama buna nasıl yön vereceği kısmı sizinle olan iletişimine bağlı gibi. İlk önce bir gözlemde, yani bir, bir şey, bir veri alacak ki oradan ona göre yön verecek. O gidişata ona göre bakacak. Burada yoklama sebebi gidişata ona göre bakma ne demek? Eğer bu bir mesela sizden hoşlanan birisi ise İlk önce stalkluyordur ki hayatında birisi var mı? Benden sonra hayatına birisini aldı mı? Ona göre yol, yani ona göre bir yön belirleyeceğim demek oluyor. Çok basit bir örnekle. Bir sonraki karta geçecek olduğumuzda burada nereden tanıyorsunuz bu kişiyi? Bunu da ipucu, ipucu olsun diye sordum. Gelen kartımız burada değnek yedilisi. Şimdi siz bu kişiyle bir rekabetiniz olmuş gibi görünüyor. Bu ne demek? Rekabet ortamı. Belki işten tanıyorsunuz bunu. Belki um, böyle aranızda bir um, çekişme oldu bir sebepten dolayı. Belki eski sevgilinizde ama aranızda böyle bir çıkar çatışması oldu. Ama böyle sanki arada bir anlaşmazlık, bir rekabet havası, anlatabildim mi? Bu tarz bir durum var ve bunu buradan tanıyorum. Olayı çok ilginç. Burada değnekler söz konusu olduğunda bizim için aktiviteleri de gösterdiği için spor salonundan tanıma durumu da olabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Yani bir aktivite esnasında tanıştım gibi ya da oradan tanıyorum gibi. Ama rekabet içeren ortam ne olabilir? E, spor müsabakaları da rekabet içeriyor ama ilk akla gelen açıkçası iş ortamı gibi. Bir kişinin size rakip olması gibi. İlginç bir tema tabii burası.
Eğer ki bu bir eski sevgili ise burada artık çiftten çok, hani bizden çok ben evine, yani yedinci evden birinci eve geçişi görüyoruz aslında burada. Hani biz ortaklıktan ben, yani orada bir rekabet algısı. Eğer böyle bir şey yaşandıysa da bunu da örnek veriyor olabilir bize. Ee, bir diğer kartımıza geçtiğimizde burada da bu durumun olası sonucu ne olur sizin için, yansıması ne olur diye baktığımızda gelen kart Kupa Kraliçesi. Bir önceki destede de aynı yerde Kupa Kraliçesi gelmişti bu arada. Burada dinlemeyi seçeceğinizi düşünüyorum. Bence bu kişi kesinlikle sadece stalklamakla kalmayacak, sizle iletişime geçecek. Siz de onu dinlemeyi seçeceksiniz. Yani burada bir reddediş, seni dinlemek istemiyorum ya da blokluyorum falan gibi bir durum değil de bence anlayacaksınız ve dinleyeceksiniz bu noktada. Ve bu olaya bence duygusal bir yaklaşımınız olabilir. Mantıksaldan ziyade. Dolayısıyla sizin bir şekilde duygularınıza dokunan bir kişi bu. Yani hayatınızda bir noktada bir önemi, bir ehemmiyeti var bence. Ama sonucu sizin için güzel yansır, bunu söyleyebilirim. Çünkü dinleme, dinle, belki de bir şeyler dinlemek isteyeceksiniz yani. Ne söyleyecek? Belki bir şeyleri daha net anlayacaksınız. Özellikle duygusal olarak daha iyi nitelendirip anlamlandırabilirsiniz. O yüzden sizin için bu olayın sonucu olumlu mu olur dersem gayet olumlu yansır diye düşünüyorum bu noktada. Umarım yardımcı olmuştur bu açılım sizler için. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.